Yo benim güzel dostlarım. Arkadaşlar asıl konumuza girmeden önce sizlerle şunu paylaşmak istedim. Yeni D N A şarkısı inanılmaz ama inanılmaz bir gaz almaya başladı. Bir müddettir öyleydi ama gün geçtikçe daha da çoğalıyor. Yeni nesil bu şarkıya sahiplenmiş durumda. Yani aslında dünyanın her yerinde dinlenmeye başladı. Bunu takip edebiliyoruz bildiğiniz gibi. Ve ümit ediyorum ki şarkı daha da iyi yerlere gelecek. Çünkü gerçekten hak ediyor. Yani kendi şarkım diye söylemiyorum. Belki de söylüyor olabilirim. Yok ya, başkasının şarkısı da olsaydı yine aynı şeyi söylerdim. Asla öyle takıntılarım yoktur. Ama Yeni D N A şarkısı gerçekten dünya klasmanında, yani dünya zirvesinde yer almayı hak ediyor. Çünkü öyle bir şarkı. Halbuki bu şarkıyı beş sene önce çıkarmıştım. Buna şaşırdım mı? Hayır. Çünkü Ragga abiniz doksanlı yılların başında da yine aynı bu tarz müzikler yapıyordu. Reggaeton, raga vesaire asla hiç kimse yoktu. Dolayısıyla da kendimi kanıtlayabilmem için inanılmaz çok duvarlar yıkmak zorundaydım. Ve bazı şarkılarım çıkardığım anda patladı. Halbuki o tarzlar, yani o tarz o zaman Türkiye çok farklıydı ve çok değişikti. Bunu kabul ettirmek çok zordu. Bazı şarkılarımda zaman geçtikçe daha çok dinlenmeye başladı. Sanırım o da belki insanlarımızın daha hazır olmadığı için öyle olmuştu. Yeni D N A'da böyle bir şarkı beş sene önce çok ağır gitti. Hatta düşünüyordum ya bir tek ben mi beğeniyorum bu şarkıyı? Ama gördüm ki arkadaşlar yeni nesil olsun, küçük çocuklar olsun, büyük insanlar olsun, yurt dışında, yurt içinde, yani öyle bir hale geldi ki dinleyen seviyor. Yani tabii ki bilmeyen bilemez ama yayan arkadaşlarımız başkalarına ve o dinleyen kişiler, yani neredeyse dinleyen herkes şarkıyı sevmeye başladı. Dolayısıyla bunun için teşekkür ediyorum size. Bugünkü videomuzda arkadaşlar, yani şuna karar verdim. Artık sürekli işte şarkılarım hakkında ya da şarkı paylaşımı ya da işte reggaeton, raga hakkında vesaire gibi videolar her hafta paylaşmayacağım. Tabii ki paylaşacağım ama her zaman değil. Araya böyle değişik konular içerikli olan, yani değişik konular içeren videolar da yapacağım. Mesela ne? Futbol, işte gündemden bir iki tane konu vesaire. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum ve sizlerin de fikirlerinizi almak istiyorum.
Yeni D N A.
Yeni D N A.
Yeni D N A.
Yeni D N A. Yeni D N A.
Yeni D N A. Yeni D N A.
Yeni D N A. Yeni D N A.
Yeni D N A.
Yeni D N A.
Yeni D N A.
Yeni D N A. Yeni D N A.
Yeni D N A.
Yeni D N A.
Yeni D N A.
Yeni D N A.
Yeni D N A. Yeni D N A.
Evet arkadaşlar. Konu bir.
Raggaoktay eskiden futbolcu muydu ve Galatasaray'la ne alakası var? Evet. Arkadaşlar, benim ilk Türkiye'ye gelmemin sebebi Galatasaray'dır. Çünkü Galatasaray beni Hollanda milli takımından Türkiye'ye çağırdı. İstanbul'a çağırdı. Ve ben de ailemle buraya geldim. Sanırım sene doksan dörttü. on sekiz yaşındaydım o zaman. Florya'ya geldik ve bizi deneyeceklerdi. Yani beni deneyeceklerdi. Bu arada başka yerlerden böyle bir takım oluşturmuşlar. En az on beş kişi vardı. Ve Galatasaray'ın yedek takımına karşı oynayacaktık. Ve oradan işte e, scouting yapacaklardı. Ancak o kadar kötü bir futbol oynadım ki maalesef ama maalesef Galatasaray'a seçilmedim. Niye çok kötü bir futbol oynadım? Çünkü biliyorsunuz Hollanda'da o yıllarda her yer çim sahaydı. Yani biz hep alışmıştık çim sahada oynamayı. Ama Florya'ya geldiğimizde resmen çamur ve çimento karışımı bir şeyin üstünde oynamak zorunda kaldık ve neredeyse koşamadım bile o kramponlarla. Ama başka arkadaşlar hazırlıklıydı. Onların düz ayakkabıları vardı. Tabii biz de Avrupa'dan geldiğimiz için bunları bilmiyorduk. Ama maalesef öyle bir kariyer yapamadım. Çünkü futbol hastasıydım deliler gibi. Bir de aynı anda korfbal da oynuyordum. Yani o da Hollanda'ya özgün bir spor. Şimdi yavaş yavaş Türkiye'de, Türkiye'de de başlamış. Dolayısıyla arkadaşlar yani inanılmaz çok futbolcu arkadaşlarım var. Ve ne tesadüftür ki çoğu da Galatasaraylı. Neyse ki futbol bir hobimdi benim. Ama benim asıl gerçekten yaşamamı sağlayan müzikti. Yani futbolcu olsam bile müzik yapacaktım. Bu kesindi. Ama ne tesadüf ki aynı yıl bir plak sözleşmesi teklif edildi bana. Yani kaset sözleşmesi. O zaman C D yoktu daha, yeni yeni çıkıyordu. Ve yine de Türkiye'ye gelmiş oldum ve dolayısıyla da futbolu bırakmış oldum arkadaşlar. Ama evet, Galatasaray'la böyle bir bağlantım oldu. Türkiye'ye ilk kez gelmemin sebebi, yani iş için, spor için e, sebebim buydu.
Yeni D N A.
Yeni D N A.
Yeni D N A. Yeni D N A.
Yeni D N A.
Yeni D N A. Yeni D N A.
Yeni D N A.
Yeni D N A.
Yeni D N A.
Ye, ye, yeni D N A.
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 Şimdi gelelim ikinci soruya. Raggaoktay hangi takımı tutuyor? Evet, Raggaoktay hangi takımı tutuyor? Arkadaşlar bu soruyu o kadar çok soruyorsunuz ki artık bir cevaplayayım dedim. Bakın, normalde bu soruya hiçbir zaman cevap vermiyorum. Çünkü aslında şöyle bakarsanız ben herkese müzik yaptığım için ve kimseyi ayırt etmek istemediğim için tuttum futbol takımını kendime saklı tuttum hep bugüne kadar. Çünkü sevmiyorum hani, çünkü insanlar o kadar fanatik ki, yani sanatçılarda da bakıyorsunuz.
Yani o kadar çok ön plana çıkarıyor ki onu seven insanları da kendinden uzaklaştırıyorlar ve bu hoşuma gitmiyor. Yani tabii ki tutacağın takım olacak vesaire ama o kadar derin mevzuya giriyorlar ki insanlarla diyaloglara vesaire. Bu biraz bana garip geliyor çünkü ben kendimi şöyle görüyorum. Milli takım oyuncusu gibi ve bir de Avrupa'da yetiştiğimiz için belki de onun da etkisi var. Mesela eskiden Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor Avrupa Kupası'nda oynasın hep onları tutardık. Yani hangi takım olursa olsun o takımı tutardık. Sonuçta bir Türk takımı. Yani gidip başka bir takımı tutacak halimiz yok. Ama tabii ki bunu yapmayanlar da var. Fark etmez. Herkesin kendi şeyi. Ama benim tuttuğum takıma gelince arkadaşlar, beni herkes Beşiktaşlı sanıyor. Neden mi? Hemen cevaplayayım. doksanlı yılların ortasında Televole diye bir program vardı. Ve bunlar bana bir teklif getirdi. Oktay, Galatasaray ve Beşiktaş, sanırım Fenerbahçe'de vardı. Avrupa liglerinde oynuyor. O zaman Kupa iki vardı vesaire. Biraz değişik sistemde ama Türk takımları Avrupa'da oynuyorlardı. Bize herhangi bir takım için bir şarkı yapmak ister misin? Ben de dedim ki biri için değil, hepsi için yapmak istiyorum. Yani bir şarkının içinde Fenerbahçe, Trabzonspor, Galatasaray ve Beşiktaş hepsi içinde olsun ve sonunda da milli takım olarak kapatayım. Çok beğendiler. Yani öyle bir şarkı yaptım ki her hafta istek aldı, istek aldı ve sanırım dört ay yayınlandı. Hatta o jenerasyondan kalan arkadaşlarımız çok iyi bilirler. O kadar tuttu ki o şarkı. Sadece tek sorun şuydu arkadaşlar. Galatasaray, Fenerbahçe ve Trabzonspor o kadar hızlı elendiler ki Beşiktaş bayağı bir yürümeye başladı. Dolayısıyla o klibi kestiler. İşte Galatasaray, Fenerbahçe ve Trabzon olan bölümü kestiler. Ve Beşiktaşlı olduğum bölümü sürekli yayınladılar Beşiktaş kıyafetleriyle. Yani bütün videoyu üç kere yayınladılarsa Beşiktaşlı olan videoyu elli kere ya da altmış kere yayınladılar. Dolayısıyla da herkes beni Beşiktaşlı zannetti. Ha, bu da güzel bir şey, fark etmez. Hani insanlar zaten beni tuttuğum takım için sevmesinler. Hani beni ben olduğum için sevsinler. Çünkü bana saçma geliyor. Galatasaraylı mısın ya da Fenerbahçeli mi? O, o zaman dostuz. Hani bu bana açıkçası pek bir şey vermiyor. Ama söyleyeceğim şuydu arkadaşlar. Ben asıl T işte sekiz yaşından beri, on yaşından beri Galatasaraylıyım. Ve Galatasaraylı da çok arkadaşlarım var. Beşiktaşlı da, Trabzonsporlu da, Fenerbahçeli de, yani hatta şarkıcı arkadaşlarımdan daha çok futbolcu arkadaşlarım var diyebilirim. Ama benim tuttuğum takım Galatasaray.
Yeni D N A.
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 Yeni D N A. Yeni D N A.
Yeni D N A.
Yeni D N A.
Yeni D N A.
Yeni D N A.
Yeni D N A.
Yeni D N A. Yeni D N A.
Bu yeni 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 D N A.
Evet arkadaşlar, şimdi gelelim bambaşka bir konuya. Bu konumuzun başlığı Fatihterim mi Pirlo mu? Evet, Fatihterim mi Pirlo mu? Şimdi bildiğiniz gibi Fatihterim İtalya'da hem Fiorentina'yı hem de A C Milan'ı çalıştırdı. Ve A C Milan'ı çalıştırdığı zaman Pirlo da onun oyuncusuydu ve sürekli yedek kalıyordu. Ve Fatihterim bayağı başarılı bir sezon geçirdi orada. Ama tabii ki derin mevzular vesaire, ilk üç, ilk üçteyken maalesef yollar ayırdı A C Milan'dan. Hatta Fiorentina'yla da finale kadar çıktı. Yani İtalya Lig Kupası'nda finale kadar geldi. Sonra Fiorentina'dan ayrıldı ve o takım, Fatih Terim'in kurduğu takım finali de kazandı ve kupayı almış oldu. Keşke Terim başında kalsaydı ve kendisi kupayı alsaydı ama nasip olmadı maalesef. Neyse, şimdi Pirlo sürekli yedekti. Ve Fatihterim gittikten sonra inanılmaz açıklamalar yaptı Pirlo. İşte dünya, hayatımda gördüğüm en kötü antrenör, hiçbir zaman bir B planı yoktu. Bu tarz açıklamalar yapan Pirlo ilk kez Juventus'un başına bir teknik direktör olarak geldi. Ve Juventus hem La Liga'da hem de Şampiyonlar Ligi'nde rezil bir durumda. Yani ne puanları var ne bir şey var. Yani inanılmaz kötü bir futbol. Ha tabii ki maalesef Ronaldo da Covid on dokuz oldu. Ama o varken bile takım inanılmaz kötüydü. Yani çok kötü performansları var. Ve rezil bir durumdalar. Dolayısıyla Pirlo'nun söyledikleri Terim hakkında şimdi kendisine geri dönmüş oldu. Şimdi arkadaşlar eğri oturup doğru konuşalım. İster Galatasaraylı olun ister olmayın. Şimdi Fatihterim bir defa Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük antrenörü. Neden? Çünkü bütün dünya onu tanıyor. Avrupa'da bizi temsil ettiği zaman bir ağırlığımız oluyor. Yani gerçekler ortada. Yani bunu kimse inkar edemez. Pirlo'nun da fikirlerine saygı duyarız. Ama öyle bir açıklamalar yapmış ki sanki dersiniz ki yani karşısında yani hiçbir başarısı olmayan, hiçbir kupa kazanamayan bir teknik direktör var. Oysa ki Fatihterim bırakın kaç tane Süper Lig şampiyonu, kaç tane Türkiye Kupası şampiyonuna da geçtim. Süper Kupa, evet Süper Kupa'dan önce Fatihterim ayrılmıştı Galatasaray'dan ama yine onun takımıydı. UEFA şampiyonluğu hiçbir zaman bir daha bir Türk takımı bunu kazanamadı. İşte milli takımdan Avrupa üçüncüsü olduk. Yani inanılmaz başarılar yakaladı Fatihterim. Ve şimdi Pirlo oyuncu olarak evet büyük bir futbolcu ama şimdi teknik direktör olarak Fatih Terim'in arkasından bu tarz şeyler söylemesi ve şimdi onun Kariyerini gördüğümüz zaman, özellikle karnesini, Juventus'te neler yaptığını, benim açıkçası ona sadece bir tek söyleyeceğim bir şey geliyor içimden. Hey Pirlo, look at the tabela. Ya look at the tabela. Bu nasıl bir tabela? Yani hem Fatihterim o kadar laf saydın, hem de şu tabelaya bak. O zaman da Pirlo ne der? Yani bunu derse şaşırmayın. Uh, what can I do sometimes? It's football. He, işte Pirlo o yüzden büyük konuşmayacaksın. Meslektaşlarına yani belirli çerçeve içinde saygı duyacaksın. Ama bu tarz konuşmaların bir gün sana inanılmaz bir şekilde geri dönebilir. O yüzden Pirlo'cum sen önce bir tabelaya bak. Ondan sonra konuş. Önce kendin bir şeyler başar. Ondan sonra da Senior Terim hakkında konuş diyelim. Çünkü Fatihterim bizim hocamız ve her zaman yani Türkiye'nin gurur duyduğu bir hoca.
Yenidena.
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 Şimdi geçiyoruz bir futbol konusuna daha. Her zaman çok konuşulan ve bu konuya ben son bir nokta koymak istiyorum. Hagi mi Alex mi? Ya bu soru sürekli her sene gündem oluyor. Hagi mi Alex mi? Ama ben buna son noktayı koyacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, Alex inanılmaz bir futbolcuydu. Fenerbahçe'ye inanılmaz katkıları oldu. Adam gibi adam. Gerçekten yani herkesin sevdiği, Galatasaraylı'nın da Trabzonsporlu'nun da herkesin saygı duyduğu bir insan. O yoldan ma- maşallah Muslera'da gidiyor şimdi. Çünkü onu da herkes seviyor. Çünkü çok e, saygıdeğer ve saygılı bir futbolcu. Örnek bir futbolcu. Dolayısıyla Hagi de, şey, Alex de böyle birisiydi. Ve çok güzel başarılar da yakaladı. Ama yine diyeceğim, eğri oturup doğru konuşalım. Karşısında Hagi var. Real Madrid, Barcelona, Romanya milli takımıyla inanılmaz başarılar dünya kupalarında. Yani Galatasaray'daki performansı, yani maalesef aynı kategoriye koyamayız arkadaşlar. Şimdi Hagi bambaşka bir şey. Bak şunu diyebiliriz. Hagi mi Ronaldinho mu? Hagi mi Maradona mı? Hagi mi Messi mi? Ama Hagi mi Alex mi dersek, bakın tekrar diyorum. Alex gerçekten çok iyi bir futbolcuydu. Saygıdeğer bir insan ve çok güzel şeyler yaptı. Ama Hagi ile asla kıyaslanamaz. Eğer Hagi ile kıyaslanacaksa birileri, bu Ronaldinho'dur, Messi'dir ya da Maradona'dır. Hagi böyle bir futbolcuydu. Hatta Galatasaray'ın gelmiş geçmiş, evet çok güzel on numaralar geldi. Mesela Sneijder da çok güzel. Hatta kendisi arkadaşım ve kendisini de çok severim. Çok iyi bir futbolcu ama Sneijder bile bir Hagi değil arkadaşlar. Çünkü Hagi bambaşkaydı. Ne mutlu ki Türkiye öyle bir futbolcu geldi ve onu izlemek nasip oldu. Çünkü Hagi Türkiye'ye gelmiş geçmiş en iyi yabancı oyuncuydu arkadaşlar. Bugün anket yapsak zaten Türkiye'nin de neredeyse yüzde doksan dokuzu buna katılır. Siz ne diyorsunuz bu konuda? Siz de tabii ki yorumlarınızı mutlaka bu videonun altına yazın. Evet güzel dostlarım, videonun sonuna geldik. Videoyu kapatmadan önce sizlerle şunu paylaşmak istiyorum. Bana hepiniz soruyorsunuz abi ne zaman konsere geleceksin diye. Şu Covid on dokuzdan dolayı arkadaşlar şu an hiçbir konser yapamıyoruz. Ama inşallah en kısa zamanda bir bitsin. Ondan sonra bütün üniversitelere ve bütün şehirlere geleceğiz ve sizlerle birlikte Yeni D N A ve bütün diğer şarkılarımızla birlikte eğleneceğiz, coşacağız. İnşallah o günleri bir görelim. Şu zor günleri bir atlatalım. İlk önce sağlık olsun diyorum. Ve bugün de büyük bir deprem oldu Ege Denizi'nde. Umarım hiç kimseye bir zarar gelmemiştir. Olan sadece mala olur, cana olmaz. Bütün dualarımız tabii ki o insanlarla birlikte. Hepinizi çok seviyorum ve yakında tekrar görüşmek üzere. Unutmayın, yorumlarınızda yazın ve olmadıysanız da abone olun. Olun lan, ne olacak? Tamam. <laughs> Haydi görüşürüz. Yo yo.